Arkadaşlar şuna bakın. Bu bir adet Haribo altın ayıcık.
Oha.
Küçücüktü bu. Hadi bakalım dondurucuya.
Arkadaşlar bu kadar da.
İşte böyle. Böyle yaptım. <laughs> Bir anda kafası. Oho.
Cidden. Gerçekten mi? Bak teyzeler evdeki herkesi kütletiyor.
Cidden çok rahatladım. Sen duydun mu peki?
Duydun mu? Çektim seni.
Böyle bir ses.
Anne başım
Arkadaşlar Efe'nin kafası şişti.
çok kötü.
Wow, Efe'nin burnu çok şişmiş ama.
Ömer ne diyor? Arkadaşlar şimdi e, mısır patlatıyoruz. Bu arada annem bunu, bunu mu içersen?
Ben
Patlamayan kaldıysa patlasın.
A few moments later.
Herkese selam arkadaşlar.
arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Yengen arkadaşlarım için ben Tuana. Yanımda da kim var? Ömer Asaf var. Bugün sizlere bir günlük vlog çekiyoruz. Bugün neredeyiz Ömer Asaf?
Aminet.
Ermenek'teyiz. Ee, Ömer Asaf'ların evine geldik. Ee, eniştemin işin iş dolayısıyla buraya taşındılar ve iki yıl burada yaşayacaklar değil mi Ömer?
Hı hı.
Biz de onlara kalmaya geldik. Çok özlemiştik çünkü Ömer Asaf doğduğundan beri hep biz aynı apartmandaydık. İlk defa bu kadar ayrı kaldık Ömer Asaf'la. Ama şimdi burada hep beraber zaman geçiriyoruz değil mi?
Hı hı.
Mesela dün resimler yaptık, bileklik yaptık bu arada.
Hı hı.
Gösterelim bilekliklerimizi. Bakın benimki de böyle.
Şimdi yeni bir bileklik yapıyoruz.
Z yazıyor.
Bak.
Şimdi hatta evet yeni bileklik yaparız. Ben duştan çıktım. Ee, bugün böyle dolu dolu bir gün geçireceğiz. Yine ben size e, yatana kadar ne yapacağımızı çekeceğim. Zaten biz Ömer'le yatıyoruz değil mi Ömer?
Hı hı.
Böyle arkadaşlar. O zaman ilk önce ben bir saçımı kurutayım. Çünkü hasta olmak istemiyorum. Hemen saçımı kurutup geliyorum. Burası da e, Ömer'in adası. Ömer'in yatağı var değil mi Ömer? Biz geceleri burada yatıyoruz Ömer'le. Bu da uyku oyuncağımız. Hatta üçümüz yatıyoruz bu şekilde. Şimdi ben bir saçımı kurutacağım. Eflinler kızlar da orada yatıyor bu arada. Böyle. Arkadaşlar saçlarımı kuruttum. Sayılır. Bu şekilde biraz böyle kuruttum. Ee, şimdi size manzarayı göstereceğiz Ömer'le değil mi Ömer? Hadi gel. Çıkalım gösterelim. Arkadaşlar manzaramız da bu şekilde. Değil mi Ömer? Bugün birazcık soğuk.
Hı hı.
Dün bu kadar soğuk değildi. Dün çok güneşliydi. Ama bugün böyle soğuk hava. Ömer hadi gel. Gel. Beraber ne yapacağız şimdi seninle? Hayır söyle. Kekimizin adı ne?
T, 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 T.
Hayır. Ne cheesecake?
Şöyle.
San Sebastian.
Sebastian.
Evet. Hadi bakalım gel beraber yapacağız. Sen benim yardımcı şefim olarak e, sandalyeye çıkacaksın. Tamam.
Hı hı.
Oh, bal gibi. İki tane yumurta.
Çabuk çabuk çabuk. Böyle yapılır mı?
Şimdi çak, şimdi çakılmayacak Ömer. Getir onu buraya koy. Sakin bir şekilde. Aferin. Tamam, bu kadar. Şimdi devam. Gel. Evet, şimdi bozduğun için bir de bunu almaya gideceğiz. Hadi yürü teyzenle git. Hadi teyzenle git. Hadi. Hadi. Gel bakalım, bütün malzemeler var. Hadi teyzenle git.
Elini yapacağım.
Hayır.
Koy bana.
Hayır. Hayır.
Karıştırmayı elini yapacağım.
Hayır.
Ya, say elini.
Hadi. Sen yürü teyze hoşla gidişke. Ömer Asaf.
Hayır.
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 Ben sütle şekeri şey şekerle yumurtayı çırpıyorum. Ömer, madem komşudan alıver.
Taşta komşuya sormam mı?
Ben mi soracağım bir de? Ben beni tanımıyor komşu.
O zaman için sorarım.
Ya hayır, sen tek başına sor. Sen tatlısın ya, sana verirler. Ha? <laughs>
Ben şu an yemek yapıyorum.
Sen de ki akşam babam gelince size alalım biz de, siz bize iki tane verin de.
Ben şu an yemek yapıyorum, gidemem.
Ömer ya, ne mızıkçısın? Ben sana küstüm.
Yemek yapıyorum. Ben yapacağım. Karıştırmayı ben yapacağım. Tamam mı?
Ömer.
E, karıştırmayı diyorum, karıştırmayı.
Bakarız.
Aa, ben karıştıracağım.
Bunu sadece ünlü şefler yapabilir.
Ve Tuana Şef.
Bak, hazır mısın?
Karıştı.
Olmadı sanki.
Oldu işte.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi
Hı hı.
bir dakika, havlu kağıt. O su bardağı değil bu arada.
Ha orada.
O su bardağı mı sence yani? Sence o su bardağı mı?
Evet.
Sence o su bardağı mı?
Evet gayet şu arada.
Hiç de su bardağı değil.
Bir su bardağı.
Şuradan insani su bardağı çıkartalım.
Ben ben karıştırmayı yapabilirim sen.
Bu kadar. Yok, seni yapmanı istemiyorum.
Ya yardım et.
Tamam tamam. Bekle.
Yalnız bakın harbi alın vanilya. Yoksa ben bunu yani yapsam da bir şey yok yani.
Evet abi.
Tamam bırak biraz ben yapayım.
Çocuklar coştu Tuana bu ara.
Ben
Yani bir paket, iki, üç, dört paket labne girecek şu anda buna.
dört paket.
İki pakette krema sanırım değil mi?
Hı? Ne?
İki pakette krema.
Evet. Bitmedi bu arada cidden.
Bir de bu şeyleri labnelerini ayrı ayrı çırpıyorlar ya.
İtinayla.
Ben yaptırıyor. İşte ben ablan ee, çekim yapıyor falan.
Nasıl? Evet yaptık. Şimdi bunu fırına atacağız. Arkadaşlar şu an yatıyorum. Arkadaşlar ben şort giymek istiyorum ama buraya gelirken böyle birazcık rahatsız oldum. İşte annem hiçbir şey koymadı kısa. Annem. Arkadaşlar dün Ömer Asaf yatakta böyle yatıyordu. Bir baktım ve sonra düzelttim ben onu. Kafasını buraya böyle dayamış yüzüne. <laughs> Ondan sonra kolu da buradaydı. Sen fotoğrafı anlayabiliyor musun anne işte? Bak sen gece böyle yatıyordun.
Ömer gel buldum.
Spider-Man don. Anladın mı anne bak?
Ben anladım. Bayağı komik yapmış.
Bir de hayır full yüzü burada.
Bu
Nasıl nefes alıyordu bilmiyorum ben.
Ömer bunlar kim? Ömer bu kim?
bizi.
Anne bunu anlamıyoruz dediğim üstü bembeyaz. Yani geleceğimden de beyaz. Bunun üzeri karamelize renk olacak. Daha bir on dakikası var.
Geleceğin daha beyaz olsun teyze.
Amin.
Amin. Arkadaşlar şunlara bakın.
Şimdi bir fırsat.
Deve dönmüş dev.
Oha!
Oha.
Bu arada çok iyi kokuyorlar. Bunları net yapalım yani anne.
Neden atacaktınız ki güzelim jelibonları aynı?
Bir daha bir de bunları atacaktın anne.
Oh.
Oha anne şuna bak.
Diğer yaptığımız evet zaten.
Hayır Ömer.
Evet.
Arkadaşlar şuna bakın. Bu bir adet Haribo altın ayıcık.
Oha.
Küçücüktü bu. Hadi bakalım dondurucuya.
Arkadaşlar bu kadar da
Yine yanmışım.
Ne oldu?
Gel bakalım canım. Otur buraya bebek. Burada bekleyeceğiz artık. Anne ben bunu çok özleyeceğim. Burnunu öpebilir miyim?
Birilerinin okulu da böyle biliyor musun?
Hmm.
Sınıfların Ha, manzara gözüküyor.
Evet gördük biz onun okulunu.
Arkadaşlar San Sebastian'ımız oldu. Şimdi teyzem çıkartıyor. Ve e, kıvamında şu anda güzel olmuş gibi.
Çok iyi sallanıyor.
Evet sallanıyor. E, neden? Ben içi kuru Sebastian sevmiyorum. Bunun içini böyle kaşıkla sıyırdığımızda krema kıvamı gibi olması lazım. Bu şimdi e, bir dört beş saatte dolapta da bekleyecek.
Aslında doğrusu da öyle sallanması.
Tabii ki.
Yani sallanan San Sebastian gerçek oluyor aslında. Tutturmaya çalışıyorlar ya onu jöle gibi.
Zaten böyle olması gerekiyor.
Jöle gibi salla. Tuana başardın. Aferin sana.
Evet.
Böyle oldu. Arkadaşlar Sebastian'ımız oldu. Ee, bayağı iyi oldu. Yani e, kıvamı tuttu. Bakın. Tuttu kıvamı. Üzeri de güzel bir karamelize oldu. Yakmadım zaten. Yakınca çünkü tadını direkt değiştiriyor. Üstü bir de içi kuruyor öyle olunca. Bu şu anda tam kıvamı oturdu. Biraz daha dışarıda bir böyle on dakika beklesin. Sonra bunu dolaba alacağız. Bir beş saat dolapta bekleyecek. Sonra servise hazır hale gelecek.
Sana arkadaşlar manzara göstereyim mi? Gel.
Ben gösterdim.
Ermeni'yi bilmeyenler vardır. Biz de bilmiyorduk. İlk defa geldik.
Evet. İşte böyle. Ne oldu biliyor musun? Ee, Mustafa amcam şey dedi. Ömer Asaf dedi ya buradan. Hatırlıyor musun? <laughs> Sonra gülüyordu ya bu. <laughs> Böyle yapıyordu. Sonra böyle yaptı. <laughs> Bir anda kafasını koydu yattı böyle. Sonra <laughs> Ömer Asaf'tan ses gelmiyor, tamam mı? Ömer Asaf dedi böyle böyle. <laughs> Ödü kopuyor. <laughs> Mustafa amca böyle deyince ödü koptu. Böyle yaptı. Çok tatlı bir arkadaşlar saçlarım yine çok kabardı bu arada. Ee, ama şimdi markete gideceğiz. Bir noodle falan alacağız büyük ihtimalle. Bu arada gözlerim çöktü. Gerçekten. Artık bir düzgün bir kapatıcı almamız lazım. Belki Kapadokya'ya giderken annem alır. Bakalım. Şimdi biz markete kaçalım. Hadi kalk. Kalk. Vallahi belim acıyor Ömer. Eğilemiyorum da. Yaşlandım. Oha. Oha.
Bu ne?
Ağrımış cidden.
Tamam. Gerçekten mi? Bak teyzeler evdeki herkesi kütletiyor.
Cidden çok rahatladım. Sen duydun mu peki?
Duydun mu? Çektim seni.
Böyle bir ses yok.
Çatırt dedi.
Ne çatırtı, çıtır çıtır çatır çatır Cidden ağrımış bu arada sırtım.
Çatırt. Ay.
Arkadaşlar evdeyiz şu anda. Biraz noodle yedik eve gelince. Ee, noodle almıştık marketten. Ee, şimdi böyle tablet oyunu falan oynuyoruz. Bu arada gerçekten bilmiyorum ya, kafam yorgun. Elimdeki bok kokusu. Anne Ömer'in eline bok bulaşmış. <laughs> Burada bağırıyor. <laughs> Anlamıyor musunuz? <laughs> Elime bok bulaştı bok diyor. Teyzeme de gitmiş demiş ki. Anne bok kokusu elim.
Anne. Anne başım mı şişmiş şurası?
Ben teyzeme de öyle demiştim.
Ömer'le kafamız tokuştu.
Evet. Allah.
Ne yap? Neden telefonumu çektin? Neden öyle bir şey yaptın ki?
Saati gösterdim.
Ha.
Kameraman benim senin videonda.
Ne yapıyorsunuz?
Bak geldi. Paşa geldi.
Sen ellerini bize yaklaştırma.
Gel bakayım kokuyor mu?
Gel bakayım. E, koklat bir.
Çocuğu utandırdınız yine.
Ay tamam kokmuyor kokmuyor. Kokmuyor.
O da çok hızlı gidiyor ya.
Ömer yok bir şey abam.
Anne bana şort bul bak. Ömer özür dileriz gerçekten. Olabilir öyle şeyler.
Gel.
İnsanlık hali gel.
Ağlama.
Özür dileriz.
Hadi ağlama artık gel.
Hadi gel.
Odaya gel.
Hadi gel.
Hadi ağlama.
Hadi gel.
Teyzeciğim özür dilediler senden bak.
Ömer özür Ömer özür dileriz.
Cadı Tuana. Cadı Tuana. Cadı Tuana.
Özür dileriz gel.
Hadi ağlama.
Bak çocuğumu bir de bu çok fazla <laughs> yakaladı.
Tamam gel. Gel. Gel tamam. Özür dileriz.
Yakaladı.
Ömer gel.
Gel gel gel. Gel.
Gel ağlama.
Burada yatıyor.
Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum.
Evet gülüyor. Sen Eflin ya. Güldük. Bak bak. Mis gibi kokuyor ellerin.
Hadi ablası sarıl bir özür dile.
Gerçekten. Hadi gel. Özür dilerim.
Yanlış anladığı için. Hı. Oh barıştınız mı? Ha?
Hadi sarıl.
Ha, sarıldık hadi bakalım.
Oh.
Kucaklaşın.
Barıştın mı? Mis gibi kokuyor.
<laughs>
İstiyorsan ben sana mavi delinden de verebilirim. Arkadaşlar durumu perperişan. Benim çoraplarım nerede bak be.
Ömer mi kaçırdı?
Ömer değil mi?
Evet.
Barışmışsınız o zaman.
Evet. Hayır, ben de onun bir tane çorabını çıkardım. Kendi bir çorabını da <laughs> bırakmıyor yere. Düşmeyelim Ömer. Kaldı bir. Hayır, kendi çorabı hala yok.
Bomboş atlıyor.
Kendi çorabı hala yok. Ömer, çorabını giy. Çorabını giy lan. Ay.
No.
Kafası şişti. Çok kötü.
Wow, Eflin yumurta gibi şişmiş anne.
Ömer ne diyor?
Bence de öyle.
O çünkü dediğin senin üstü frambuaz soslu cheesecake'ler.
Çünkü
Hayır. Çikolata sosunu şey yapıyorsun. Video çekiyorsun. Ama süslü bir şekilde ekran resmi yapıyorsun. Anladın mı?
Ekran resmi.
Evet.
Süper ha. Peynirli diye. Kim dedi?
Peynirli değil.
Kim dedi onu?
Eflin.
Öyle bir şey yok, sen yeme diye demişlerdir onu.
Bak Eflin ya. Ömer Asaf.
Evet sen yeme diye dedim.
San Sebastian çok özel bir kek ve ayrıca peynir yok içinde. Krema var.
Ben taşıdım.
Anne ailemi de Dubai çikolatası yok.
Ha? Annem dikkatli yap. Elin yanar. Bak.
Abi üstüm yan, yüzüm
Tuanacığım dikkatli ol.
Anneciğim.
yanıyordu her şeyden önce.
Hayır şey bileğindeki de sallanıyor ya, yakabilirsin. Dikkat et.
Evet.
Has.
O metal şeyler çok hızlı.
Onu sen karıştırmasan da o erir zaten.
Anne erimiyor, erimiyor.
Isınıyor.
Ben de sizliyim.
Al sen ye. Çok iyi oldu arkadaşlar. Çikolata sosunu da ben yaptım. San Sebastian'ı da ben yaptım. Afiyet olsun. Arkadaşlar şimdi e, mısır patlatıyoruz. Bu arada annem bu donumu içime soktu. Neyse. E, şimdi mısır patlatmak bu dünyada benim en iyi yaptığım şeylerden biri. He? Baba biz mısır patlatıyoruz. Bero sen babamın su götürsen. Şöyle yağ koyduk.
Bitince söyle açacağım hadi.
Yağ koyuyoruz ve gerçekten e, mısırların hepsi patlıyor. Ben size evde bir mısır patlatma tarifi. Ev patlama garantili. Evet. Paketimizi de kendimiz açarız. Paket yalnız. Şimdi bunu koyuyorum. Mısır koyuyorum. Ne kadar yersiniz? Ben...
Fark etmez. Ay tabaklar da. Açayım mı hoca?
Bir dakika, ben daha tuz koyacağım.
Tamam. Ben de o sırada
Evet, şimdi koyduk mısırımızı. Çok az daha yağ koyacağım ben. Ne olur ne olmaz. Şimdi bunu ilk önce şöyle bütün mısırların yağlandığından emin oluyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Getiriyor bir.
Geliyor Mehmet amca, su bitmiş de.
Ya.
Ne yapıyorsun?
Tuz bu. Yine de bir kontrol etmek lazım.
Ne yapıyoruz burada?
Pat, mısır patlatıyor. Yer misin?
Evet. Hepsini de bilmiyorum.
Eflin de yer. O yiyor zaten benim mısırımı. Şimdi ocağın altını açacak, açacağız. Daha sonra mısırlarımız patlayacak. Ben mısırda çok prolaştım değil mi?
Kesinlikle.
Evet.
Ya Tuana, seni çekerken Ömer hep giriyor, farkında mısın? Kafasını sokuyor.
Farkındayım. Bakın çok güzel kokuyor şu an.
Hmm.
Hemen Asaf. Göbekten göbekten oynuyor değil mi orada?
Bak.
Evet.
Gördün mü?
Ben...
Patlamayan kaldıysa patlasın.
Aha!
Çok ayıp ama teyzem.
Hadi tatalım.
Ama anneanneme saç yaptım.
Hadi tatalım. Ben tutuyorum, sen tat. Aa, burada bir şey gördüm. Tamam, bir şey gördüm bak.
<laughs> Bir tane patlamayabilir Ömer Asaf, çok normal.
Yok bu arada patlama. Yok ki. Yok ki.
Anne bak döner.
Arkadaşlar buraya kadar izleyen herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Videom buraya kadar da sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.